Selam. Bugün biraz size rutin bakımlardan bahsetmek istiyorum. Rutin bakımdan zincir bakımı. Zincir bakımını ne yapıyoruz? Neler kullanıyoruz? Buyurun benimle. Bu arada motosikletim Yamaha yedi yüzlük Tracer. Ee, zincir bakımı için sanayiden gazyağı aldım. Gaz yağını bu şekilde, e, aldığım bir sprey kutusunun içerisine koydum. Bunda gazyağı var. Temizliği bununla kullanıyorum. Yağlamayı ise Motul'un, e, C iki kategoride yağlama spreyini kullanıyorum. Şimdi önce temizlik yapacağız. Temizlikten sonra ben motosikletimi de yıkayacağım. Biraz kuruduktan sonra en sonunda da yağlama işlemini yapacağız. Videonun ilerleyen aşamalarında onu göreceksiniz. Şimdi isterseniz önce, e, ne yapıyoruz? Motosikletimizi orta sehpaya aldık. Vitesimizi boş konuma aldık. Tekerimiz döner durumda. Ee, hiçbir şekilde çalışırken, teker dönerken bu işlemi yapmayın arkadaşlar. Böyle riske atmaya gerek yok. Gaz yağıyla bir tur önce hafif sıkarak tüm zincirim gaz yağıyla ıslandıktan sonra biraz da şöyle, bu kullandığınız sprey biraz daha böyle aktif gücü olursa, yani gazyağı nispeten daha ucuz olduğu için temizlik spreylerini bu kadar bonkör kullanamazsınız açıkçası. Şöyle bir, e, zincir temizleme fırçam var. Bir kez ıslattıktan sonra bir tur, hatta birkaç tur fırçamı zincirin etrafında dolandırıyorum. Sonrasında tekrar alıyorum. Bir tur daha. Bu da yıkama kısmı olmuş oluyor. Şöyle bir tur daha döndürelim. Şu benim zaten kirli olan çantam. Ee, özellikle yağlarken kullandığım. Şöyle zincirimin çark kısmını da fırçanın geniş kısmıyla bir tur yapıyorum. Bir tur daha çeviriyoruz.
Yine sanayiden temin edebileceğiniz üst tüpü diye adlandırdığımız kiloyla satılıyor bu. Uzunca bir süre yetiyor. Gazyağı aldığınız yerden onu da temin edebilirsiniz. Yıkayacağım motorumu ama şöyle fazlalıkları heh, şöyle bir tur getiriyorum. Temizlik kısmını bu şekilde sonlandırmış oluyorum. Motorumu yıkadıktan sonra bir süre kurumaya bırakacağım. Kuruduktan sonra zincirin yağlama kısmına geçeceğiz. Yağlama kısmının da videosunu size gösteriyor olacağım. Takipte kalın.